Bismillahirrahmanirrahim. Sırlarda taklit menzilinin bilinmesi. Her hükümde taklit var. Onda saltanat bizdedir ve teyit olmasaydı bilgimizde bir kademim olmazdı. Tenzil ve tevhid de olmazdı. Hilafet ve saltanat bir taklit hakkı. O hak için görülen bir imam. Saltanat bir emanet, sahibinden ayrılmayan. Allah'a sürekli ibadette övülmüştür o. Allah'ın varlığındaki herkes görür onu. Sırrında o varlıklardaki gaye. Rabbim mertebesinin gereğiyle süslemiştir onu. Nitelikleriyle bilgide mevcut değildir. Ondan başkası o bütün yaratıklara imam. O bir ilah, bilinmeyen, tanımlanan. Allah bizi ve seni Ruhul Kuds ile desteklesin. Bilmelisin ki taklit bütün nazari ve zorunlu bilgilerin veya keşfi bilgilerin kendisine döndüğü asıldır. Fakat onlar bu konuda derece derecedir. İnsanların bir kısmı Rabbini taklit eder. Onlar sahih bilgi sahibi yüce gruptur. Bir kısmı kendi aklını taklit eder. Onlar zorunlu bilgi sahipleridir. Öyle ki bir insan bir ihtimal öne sürerek onları kuşkuya düşürmek isteseydi, söylenenin mümkün olduğunu bilmekle birlikte kabul etmez ve reddederlerdi. Bu konuda kendilerine bir şey söylense şöyle derler: böyle bir ihtimal zorunlu bilgiye zarar vermez. Bunun misalleri çoktur. Zayıf nefisler kendilerine kabul eder korkusuyla onları zikretmiyorum. Böyle bir kabul bir takım zararlara ve arzulara yol açar. Beni onları açıklamaktan alıkoyan bu çekincedir. Bir kısmı fikrinin verisinde aklını taklit eder. Sadece bu gruplar vardır. Öyleyse taklit bütün bilgileri kuşatır. Taklit sınırlama demektir. Öyleyse taklit etmekle alem hakikatinin dışına çıkmamıştır. Çünkü alem sınırlı varlık demektir. Bilgisinin de kendisi gibi sınırlı olması gerekir. Bilgide sınırlama taklidin ta kendisidir. Taklit bazı yerlerde kötülenmiştir ve bunlar bellidir. Bazı yerlerde ise övülmüştür. Bunlar da bellidir. Menziller arasında kendisine yükselmede ondan daha çetini yoktur. Taklit menzili sevik akabelerinden en çetinidir. Çünkü bu menzil sahibi değişken, öteki menzil sahibi ise onda sabit kademdir. Taklit hüküm sahibidir ve ona bigane kalmak mümkün değildir.
Bu bağlamda kendisini bilmenin yolu ve yöntemi yaptığı konuda Rabbi taklit en uygunudur ve bu bilgiden ayrılmamak gerekir. Çünkü Allah sana kendisini bileceğin bilgiyi kendinden bildirmiştir. Onu bilmede nazari, teorik gücüne uyarsan bu güç sana Hakk'ın verdiğinin zıttını verir. Alemde esas olan bilgisizliktir. Bilgi kazanılan bir şeydir. Bilgi varlıktır ve varlık Allah'a aittir. Bilgisizlik ise yokluktur. Yokluk ise aleme aittir. O halde varlığın ait olduğu hakkı taklit, kendin gibi yaratılmışı taklitten daha doğrudur. Varlığı Allah'tan elde ettiğin gibi bilgiyi ondan elde edersin. Böyle yaparsan kendisi hakkında verdiği haberle sınırlı kalır. Binaenaleyh Rabbinden açık bir delille sahip olmalı ve kendi aklından hareketle konuşmamalısın. Allah seni kendisine yöneltir. Çünkü seni kendisi için yarattı. Sen de kendisine bakarak ondan uzaklaşma. Allah sana aklının zorunlu bilgisinde tecelli ederse zorunlu olarak akli zorunluluğu taklit ederek bilemeyeceğin bir varlığa dayandığını öğrenirsin. Allah sana nazari gücünde tecelli ettiğinde var olmada dayanağın olan şeyin var olduğunu görürsün. O sana benzemez. Çünkü senin varlığın sende var olup niteliğin olan her şey zaman içinde var olmuştur ve senin gibi bir yaratıcıya muhtaçtır. Akıl nazari gücünden hareketle şöyle der: O varlığın alemde benzeri yok. Sen ise alemin bütünüsün. Çünkü alemdeki her parça daha önce de ifade ettiğimiz gibi delil olmada bütünle ortaktır. Buna mukabil Allah şeriatında sana bilgi verdiğinde alemin mertebelerindeki farklılığı açıklar ve her mertebede sana tecelli eder. Sen de keşif gelene kadar şari'i taklit edersin. Keşif geldiğinde ise taklit yoluyla elde ettiğin bilginin hakikatini görürsün. Bu durumda Rabbini taklit eder ve onu teşbih ve tenzih edilen olarak görürsün. Böyle bir durumda ayrıştırmış ve birleştirmiş, tenzih ve teşbih etmiş olursun. Bütün bunlar gerçekte sensin. Çünkü Hak sana mertebelerde tecelli etmiştir. Sen ise o mertebeleri kendinde toplayansın. Onlar sana ve bütün aleme aittir. Bu yönüyle mertebeler kendilerinde gözüken her varlıkta hüküm sahibidir ve tıpkı bir ayna gibi kendilerine bakana etki eder. Bunun için sana şöyle dedi: Bütün bunlar sensin. Alem, alamet kelimesinden türetilmiştir ve alamet tanımlananı, sınırlananı gösterir. Dolayısıyla alem sana delildir. Çünkü Allah alemlerden müstağnidir.
Alem özü gereği bilgi vermez, varlığıyla bilginin delilidir. Bilmelisin ki Hak gerçekte Ümmül Kitap'tır, kitabın anası. Kur'an ise kitaplardan birisidir. Fakat onun diğer kitaplardan farkı toplayıcılıktır. Bununla birlikte Kur'an yani kelam Hakk'ın bir niteliğidir. Nitelik bulunacağı birisinin varlığını talep eder. Nispet mensup olacağı kimseyi arar. Bu nedenle Hakk'ın bütün kitapların kendisinden çıktığı kitabın anası olduğunu söyledik. Diller onu algılamada birbirinden farklılaşmıştır. Çünkü ilahi kelam özü gereği bütün dilleri kabul edicidir. İlahi kelamın indiği dillere göre Arapça, İbranice ve Süryanice ve benzeri olduğu söylenmiştir. Kur'an hakkında ca yani yaratmanın ve hadislik fiillerinin kullanılması bu anlama gelir. Onlara Rablerinden hadis bir söz geldiğinde ayetinde belirtilen şey budur. Kur'an'ın gelişi hadistir, zamana bağlı. Fakat gelmek, inmek ve nüzül demek olmadığı gibi yaratmanın kendisi de değildir. Yaratma yani cal, halk anlamında olabileceği gibi başka bir anlamda olabilir. Öyleyse Kur'an'a nispet edilen hadislik, zamana bağlılık, halk anlamındaki caldir. Dolayısıyla onu sağlam bir yerde nutfe yaptık demek ile onu Arapça bir Kur'an yaptık demek arasında hüküm itibarıyla fark yoktur. Bilmelisin ki bir şeyin yanı veya katı indiyet o şeyin kendisine döner. Allah sizin katınızdaki tükenir buyurur. Çünkü sizin özelliğiniz tükenmektir. Allah katındaki bakidir. Çünkü onun özelliği bekadır. Bir şeyin yanında ve katında olan şey o şeyden başka olsaydı bizim yanımızda olan tükenmezdi. Çünkü biz ve bizim yanımızda olan şey hakikati itibarıyla Allah katında bulunur. Allah katında olan ise bakidir. Böyle bir durumda biz ve bizim yanımızda olan şey baki olurdu. Böylelikle bir şeyin katında ve yanında olmanın o şeyin kendisi demek olduğu ortaya çıkmıştır. Dilde yanında tıpkı renk arazının bulunduğu cisim gibi mekan veya yer zarfıdır. Bu delaletle amaçladığın konuda daha açıktır ve o bulunduğu yerdedir. Mekan sahibi mekanın bulunduğu yerde değildir. Yanında ve indinde olmak her iki durumu birden içerir. Zorunlu bilgiyi taklit ederken hiç kimse varlığında dayandığı kimseyi inkar edemez. Bu nedenle inkar edecek kimse de onu kabul etmiştir. Şöyle diyebilirsin: Muattıla inkar etmiştir. Şöyle dedi: Muattıla bir dayanağın varlığını inkar etmemiş, dayanak olarak açıkladığımız şeyi inkar etmiş ve niteliksiz bırakmıştır. Yoksa onlar bir dayanağın varlığını reddetmiş değildir. Siz o dayanağın şu nitelikte olduğunu söylediniz. Muattıla ise bunu reddederek dayanak şu şekildedir, niteliksiz demiştir. Onlar ilkeyi işlevsiz bırakmışken siz de onların işlevsizleştirmesini işlevsizleştirdiniz. Fakat o insanlara muattıla işlevsizleştirenler deist denmiştir. Onlar bu işi yaparken bilgilerine göre derece derecedir. Onların bir benzeri dinleri ve mezhepleri bilmektir. Böyle bir bilgi mümin insanın okumasının ve bütün olarak incelemesinin gerekli olmadığı bir ilimdir. Halbuki Allah ehli her surette Allah'ı müşahede edebilsin diye bütün mezhepleri ve Allah'ı bilmeyle ilgili dinleri öğrenmelidir. Onlar herhangi bir yerde inkara kalkışmaz. Çünkü Allah varlığa yayılmıştır ve onu ancak sınırlı inanç sahibi inkar edebilir. Allah ehli, ehli oldukları kimseye hak, tabidir ve onun hükmü üzerlerinde ortaya çıkar. Allah'ın hükmü sınırsızlıktır. Dolayısıyla genel varlık ona aittir. Allah ehli de genel müşahede sahibidir. Öyleyse Allah'ı sınırlayan kimse onu müşahede etmeyi sınırlamıştır. Böyle biri Allah ehli değildir. Bilmelisin ki Allah bu yarattığı düzenlediğinde onu kendisine yeryüzü yapmış, kendisini arşa istiva etmek ve göğe inmek özelliğiyle nitelemiş, insanın yöneldiği alemin her yönünde tasarruf etmekle kendisini nitelemiştir. Her nereye yönelirseniz Allah'ın yüzü oradadır. Başka bir ayette yüzünü Mescid-i Haram yönüne çevir buyrulur. Bu ayet geldiğinde her nereye dönerseniz Allah'ın yüzü oradadır ayetinin namazdaki hükmü kalkmamıştı. Fakat Allah kendisine yöneldiğinde mutlu olacağın yönü senin adına tercih etmiştir. Fakat bu durum özel bir halde böyledir ki kastedilen hal namazdır. Diğer mekanlardaysa Allah senin için böyle bir sınırlama getirmemiştir. Allah senin adına sınırlılık ve mutlaklığı bir araya getirdiği gibi kendisi için de tenzih ve teşbihi bir araya getirerek onun benzeri bir şey yoktur, duyan ve görendir demiştir.
Bütün alem yayılmış bir yerdir. Orada eğrilik görülmez. Bir farklılık görür müsün? Tekrar bak. Onu eğrilik bulunmayan bir Arapça olarak indirdik. Hak, alemin bir niteliğidir. Çünkü onun niteliği varlıktır ve varlık Allah'a aittir. Sahih bir kutsi hadiste Allah kulumun duyması ve görmesi oldum buyurur. Aynı şey insanın bütün güç ve nitelikleri için geçerlidir. Alem üzerine istiva eden varlık için mekan zarfı olunca onun suretiyle zuhur etmiştir. Cüneyd'e marifet ve maruf bilinen hak sorulunca suyun rengi kabının rengi demiş. Tesiri mazruftaki zarfa ait saymıştır. Böyle demesinin nedeni bildiğin kimseyi tanımanı sağlamaktır. Sen bildiğin hakkında kendine göre hüküm verirsin. Öyleyse sen kendinden başkasını tanımadın. Kabın rengi neyse su kabın rengince göre gözükür. Rengine göre gözükür. Öyleyse bilgisi olmayan kimse su falan renktedir der. Çünkü göz bu rengi vermiştir. Binaenaleyh su içinde bulunduğu kapların suretlerine ve renklerine göre gözükür ve kendiliğinde sınırlanmadığı halde sen onu öyle görürsün. Aynı şekilde kendisinde gözüktüğü mekanların şekilleri ona böyle etki eder. Her durumda su sudur. Kap dörtgen ise su dörtgen, beşgen ise beşgen, dairesel ise su o surette gözükür. Çünkü su akışkandır ve dolayısıyla şekillerini ortaya çıkartmak üzere kapların köşelerine yayılır. Akışkanlığı nedeniyle su, rengi ve şekliyle ilgili hükmü kapların şeklinden ve renginden alır ve insana böyle hüküm verdirtir. Suyu kapta gören onu hakkında kaba göre hüküm verir. Onun hakkında bileşik olmadan basit haldeyken hüküm veren ise suyun kendisinde gözüktüğü şekil ve renklerin kapların bir etkisi olduğunu bilir. Öyleyse su kaplarda bulunduğu gibi kendi tanımı ve hakikatiyle kabın dışında da bulunur ve kaplarda bulunmakla su adını yitirmez. Çünkü mutabakat hükmüyle onu gösterir. Su için kaplar kendisinde yürüyen için yeryüzündeki yollara benzer. Salik yürüdüğü bu yolların her birisinde gayeye ulaşmak amacıyla yürür. Allah dilediği her bir surette seni terkip eder buyurur. Kastedilen dilediği herhangi bir surettir. Böylelikle zuhur eden sen değil o olur. Çünkü zuhur hakikate değil suretlere aittir. Hakikat her zaman görünmezdir. Sureti görünür. Allah her şeyi çift yaratınca bize yeryüzünde iki yol bulunduğunu açıklamıştır.
Birincisi gayesinin bir kavme göre sen olduğun yoldur. Diğeri ise aynı kavme göre gayesi hak olan yoldur. Başka bir gruba göre birinci yolun gayesi onda sensin. İkinci yolun gayesi ise sende odur. Başka bir gruba göre ise birinci yolun gayesi senin o olmandır. Diğer yolun gayesi ise onun sen olmasıdır. Başka bir gruba göre ise her iki yolun gayesi odur ve her iki yol sensin. Salik de odur. Başka bir gruba göre ise iki yolun gayesi ve iki yolun kendisi iki elden ibarettir. Salik ise sensin. Bütün bu zikrettiklerimiz doğru yoldadır. Atış için yayın eğikliği onun doğruluğunu demektir. Dolayısıyla Rabbinin merhamet ettiklerinin dışında herkes görüş ayrılığına düşer. İnsanlar farklı görüşlere sahip ola gelmiştir. Çünkü onların yaratılışları farklıdır. Hiçbir yaratılmış yaratılış sebebini aşamaz. İçlerinde zorla itaat edenler bulunsa bile herkes itaatkardır. Arşa istiva Hakk'ın niteliğidir. İnsan ise Allah'ın suretine göre yaratılmıştır ve bu nedenle Allah insan adına felek diye isimlendirdiği binek yaratmıştır. Arş da bir felektir ve felek insanı kamilin istiva ettiği yerdir. Allah insanı kamilin mertebesinin aşağısında bulunanlar için de at, katır, eşek gibi başka binekler yaratmıştır. Onların üzerine oturulur. İnsan-ı kamil de onlara binerken diğer insanlarla ortaktır. Öyleyse insanlar içerisinde kamil olan her bineğe binerken kamil olmayan feleğe dolaylı olarak binebilir. Yoksa yakin ve kesin inanç hakkında söylendiği üzere özü gereği binemez. Hz. Peygamber Hz. İsa için şöyle demişti: Yakini artsaydı havada yürürdü. Burada onun gece yolculuğuna İsra işaret etmektedir. Hz. İsa peygamberimizden değil fakat bizden daha kesin inanç sahibiydi. Biz ümmeti olduğumuz kimseye uymamız nedeniyle havada yürüyebiliriz. Yoksa İsa'dan daha yakin sahibi değiliz. İsa'nın ümmeti de İsa'nın su üzerinde yürümesi gibi su üzerinde yürür. Fakat bizim için havada yürümek peygambere uymamız nedeniyle gerçekleşse bile bütün ümmetinin Hz. Muhammed gibi havada yürümediğini biliriz. Çünkü ümmetinin bir kısmı emredilen tüm konularında kendisine uyarken bir kısmı bütün konularda peygambere uymaz. Uymaya hakkını veren dolaylı olarak peygamberin hükmüne sahiptir.
Hazreti Peygamber, ben ve bana uyanlar basiret üzere Allah'a davet ederiz demiştir. Havada yürümek nerede, Hakk'ın bir insanın duyması ve görmesi olması nerede? Kastedilen nafile ibadetlerdeki süreklilik sonucunda Hakk'ın kulun güçleri olması meselesidir. Bu neticeyi Allah'ı sevmek amacıyla nafilelere devam meydana getirir ve bu sevgi Hakk'ın nafile ibadetleri yapan insanın duyması ve görmesi olmasını sağlar. Emredilen veya yasaklanan hususta peygambere uymak nedeniyle dolaylı olarak derken kastedilen budur. Yoksa sadece onun ümmeti olmamız bunu sağlamaz. Aksine bütün hususlarda uymak gerekir ve kastedilen özel bir uymadır. Çünkü o başkalarından farklı, belli ve özel bir peygamberdir. Böylelikle şeriatın gereklerini yapmak ve yerine getirmek, o şeriatı getiren peygamberin sahip olduğu halleri insana kazandırır. Bu durum Allah'ın bir inayetidir. Çünkü her peygamberin ümmeti peygamberin haline güç yetiremez. Güç yetirebilseydi onun bir benzeri olur ve bu konuda bağımsız hareket ederdi. Gerçek ise farklıdır. İnsan her nereye ulaşırsa ulaşsın tabi olarak kalır. Hazreti Peygamber bu hususu açıklayarak şöyle demiş: Kim iyi bir adet çıkartırsa onun ve onu yerine getirenlerin ecri kendisine aittir. Adet getiren insan onu yapanların ücretine ilave olarak kendi ücretini de kazanır. Bu ücret onların ücretine ve sevabına ilavedir. Adeta uyanlar ise hiçbir zaman bu makama ulaşamazlar. Binaenaleyh onlar dünya ve ahirete peygambere tabidir. Peygamberlerden ise sünnetler ortaya çıkmıştır ve dolayısıyla ümmetleri daima kendilerine tabidir. Bilmelisin ki Allah mutlak varlık sahibidir ve onu sınırlılıktan engelleyen bir sınırlılığı da yoktur. Bütün sınırlamalar ona aittir. Öyleyse o mutlak anlamda sınırlılık sahibidir de. Herhangi bir sınırlılık onun üzerinde hükümran değildir. Mutlaklığın onunla ilişkisinin anlamını kavramalısın. Kimin varlığı böyleyse nispetleri kullanmak onun hakkıdır. Bu bağlamda herhangi bir nispet onun için ötekinden öncelikli değildir. Öyleyse inkar edenler nispetleri tahsis etmedeki başarısızlık nedeniyle inkar etmiştir. Bu durum Yahudi ve Hristiyanların diğer din ve mezhep sahiplerinden farklı olarak söyledikleri şu söze benzer: Biz Allah'ın oğulları ve sevgilileriyiz. Onlar bu sözü söylerken, kendisine bağlanırken gerçekte hata bile olsa nispetin kendisini anlamamışlardı.
Allah onlara şöyle demiştir: Niçin günahlarınız nedeniyle size azap etmektedir? Aksine siz de yaratıklar gibi insanlarsınız. Allah şöyle demek istemektedir: Allah'a nispet edilen bütün bağlar tektir. Niçin başkalarından ayrı olarak kendinizi ona tahsis ettiniz ki? Hatta hata etseniz bile hatanız, nispeti genelleştirmedeki hatanız, onu özelleştirmedeki hatanızdan ufaktır. Çünkü sizin yaptığınız nispeti kendinizle daraltma, Allah hakkında delilsiz bir zorlamadan ibarettir. Başka bir grup kendileri için nahoş buldukları şeyleri Allah için kabul ederek şöyle demiştir: Melekler Allah'ın kızlarıdır. Böylelikle Allah'ın kızları erkeklere tercih ettiği hükmünü vermişlerdir. Allah ise verdikleri hükmü reddederek cevap vermiştir. Nitekim onlar kendileri adına bunu nahoş bulup ortak koştukları kimseler hakkında şöyle diyorlardı: Biz onlara bizi Allah'a daha çok yaklaştırsınlar diye ibadet etmekteyiz. Halbuki onlar Allah için kullardan parça kabul etmişlerdir. Her şeyi Allah'a izafe etselerdi böyle açık bir küfür olmaz, aksine bu konudaki hüküm nispet ettikleri şeye göre değişirdi. Kul olmaları yönüyle genel nispet yaratıklara ait olsaydı mutlu olurlardı. Nebilik nedeniyle meydana gelseydi kastettikleri şey nedeniyle sorguya çekilirlerdi. Onlar bu konuda ilahi bir habere dayansalardı kurtulur, hatta mutlu olurlardı. Misal olarak Allah bir çocuk edinseydi seçerdi ayetini verebiliriz. Allah çocuk edinmeyi caiz saymış, hatta ona dair bir iz vardır. Çünkü Cebrail Meryem'e yakışıklı bir adam şeklinde gözükmüştü. Hak kendisini suretlerde başkalaşma özelliğiyle nitelemiş, suretlerin hükümlerini kendisine vermiştir. Bu ancak iman nedeniyle imayla anlatılabilecek bir bilgidir ve genele ifşa edilemez. Bunun nedeni bu konuda nefislerin maruz kalacağı zarardır. Geride seçimin kimle ilgili olduğu kalır. Eşle mi ilgilidir? Bu durumda suretlerde tecelli yoluyla meydana gelir ve iki suretin aynı olur. Allah şöyle der: Bir oyun edinmek isteseydik, çocuk kastedilir. Onu kendi nezdimizden edinirdik. Çocuk anneden ibaret bir eşten doğabilir. Bu durumda eş hakkında seçim meydana gelmelidir. Eş onun katındadır. Öyleyse hak kendi dışına çıkmamıştır. Adem de kendi eşine kendi dışına çıkmamıştı. Adem bir parçası olanla cinsel ilişkiye girmiş, ikisinin toplamıyla kendisi meydana gelir. Bu durum katımızdan ifadesinde belirtilir. Burada lev ise edatı imkansızlık bildirir.
Dolayısıyla zikredilen iki yönden meydana gelmez. Seçim oğulluk için olsaydı oğul için değil evlat edinmek için olurdu. Bu konuda onlar ilahi bir habere dayanmıyor olabilirler. İlahi haber derken kitaplarda veya vahiyde peygamberlerin diliyle geleni kastetmekteyim. Bu durumda ya ilahi bir keşfe ve bu konudaki bilgiye dayanıyorlarsa öğrendikleri şeyin etkisi altında kalırlar. Bu konuda taklit edenlerin mazereti yoktur. Çünkü onların yaratılış yoluyla bilgiye ulaşma ehliyetleri vardır. Çünkü yaratılış genel istidada sahiptir ki öğrenme istidadır o. Öğrenmenin derecelenmesi ise genel istidattan başka özel istidattan kaynaklanır. Öyleyse cebri kabul edenler habere bağlanırlarsa mutlu olurlar. Haberi tevil ederken yanılıp doğru bilgiye ulaşamasalar bile içtihat sevabı kazanırlar. Doğru yoruma varsalardı maksat gerçekleşirdi. Bir kısmı Rabbinden açık delile sahipken bir kısmı sahip değildir. Fakat o da gerçekte isabet edendir. Binaenaleyh ilahi dayanağı olan herkes kurtulmuştur. Hepsini inkar etmek ise körlüğün zirvesidir.